Zagor, Avcıların Dönüşü. Profesör Hellingen ile Albay Kreiser'ın darbe teşebbüsü Zagor tarafından engellenmiş, Darkwood'da barış ve huzur gelmiştir. Bu arada dostlarımız resmi bir konuk ağırlamaktadır. Ehem ehem, ne diyordum sevgili Zagor? Birleşik Devletler Hükümeti'nin minnet ve hayranlığını ifade etmek için burada bulunuyorum. Ben teşekkürler ama samimi olarak söyleyeyim ki sırf bunun için bu yolculuğu yaptığınızı sanmıyorum. Evet, ehem. Gerçekten de Sayın Başkanımızın size verdiği bu nişanı resmen sunmaya geldim. Güzel, gerçekten çok güzel. Öyle değil mi Chico? Hem de nasıl? Gece elbisenin üstüne de pek yakışır hani. He he he. Tekrar teşekkürler Bay Senatör. Ama yine de geliş sebebiniz konusunda pek ikna olmadım. Hem ben... Pekala, sizden gizlemem gereksiz. Buraya başkentin uzaktan bombardıman edilmesini sağlayan makineleri görmeye geldim. Askeri uzmanlarımız bu kadar önemli bir silahı kaybetmenin doğru olmayacağı kanısındalar. Düşünün, devletin böylesine mükemmel bir silahı olursa herhangi bir saldırı halinde... Evet, anlıyorum. Sadece savunma değil, Sayın Senatör. Bu bombalar Birleşik Devletler'in başka ülkelere üstünlüklerini kabul ettirmesinde de çok etkili bir araç olabilir. Öyle değil mi? Eh, bir anlamda haklısınız. Ama bu silahın en iyi şekilde kullanılacağına eminim. Biz saldırgan bir ülke değiliz. Doğru, bunda haklısınız. Yine de bazı tehlikeli ihtimalleri ortadan kaldırmakta yarar var. Bunun için de bazı tedbirler aldım. Haydi Chico, geldim. Şimdi iyi bakın senatör. Bir, iki. Fakat nasıl? Hey ama üç.
Tanrım, vay canına! Gördünüz mü? Artık silah sorunu diye bir şey kalmadı. Fakat çılgınlık bu. Siz nasıl cüret edersiniz buna? Ülkemizi önemli bir buluştan mahrum etmeye hakkınız yok. Öyle mi? Bir gün askerleriniz de benim çektiğim acılara maruz kalırsa o zaman neden böyle davrandığımı anlarsınız. Ne felaket! Müthiş bir şey! Ne olursa olsun bu anlamsız hareketinizle istediğinizi elde edemeyeceksiniz. Bize teslim edeceğiniz tutuklu, yani bu makinelerin mucidi kısa sürede kendini toplayıp yeniden ülke yararına çalışmalarını sürdürecek. Yerinizde olsam bu kadar emin konuşmazdım. Gelin benimle baylar, ne demek istiyorsunuz? Birazdan anlarsınız Bay Senatör. Ha ha ha, nihayet geldiniz. Ha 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 ha. İspanya elçileriniz değil mi? Birazdan ötekiler de gelecek. Fransız, İngiliz, Avusturya, Çin temsilcileri. Ha ha ha, bütün ülkelerin devlet adamları dünyanın yeni efendisi Profesör Hellingen'i tebrik etmeye gelecekler. Ha ha ha. Hala bu adamın size yararlı olacağı kanısında mısınız? Fakat bu tamamen çıldırdı senatör. Benden yediği son darbe fazla etkiledi onu. Ha ha ha, hepsi gelmedi ama gelecekler. Ha ha ha. Sizin artık hemen Darkwood'dan uzaklaştırın onu. Eğer avcılar son olaylara onun sebep olduğunu anlarlarsa ben bile kurtaramam. Anlıyorum. Bana gelince sanırım burada işim kalmadı artık. Hoşça kalın Sayın Senatör. Fazla üzülmeyin. Bırakın insanlar aptalca savaşlarını sürdürmek için şimdilik tüfeklerle yetinsinler. Güle güle Zagor. Halkın minnet ve teşekkürlerini tekrarlamama izin ver. Tekrar görüşmek üzere Siltimar. Bir gün Bravery'ye geleceğiz.
Şansın açık olsun Zagor. En kısa zamanda ikinizi de bekliyorum. Söz Stilmaker. Ama daha önce yapmamız gereken çok önemli bir şey var, değil mi Chico? Neyi kastettiğini anlamıyorum dostum. Şu anda evsiz barksız iki garibiz. Ertesi gün. Çiviler Chico. Çiviler. Şimdi telleri ver. Baş üstüne. Güzel. Kerpeteni verir misin sevgili fıçım? Kerpeten. Hey! Ne oluyor Chico? Nereden çıktı bu viski? İskoçya'dan, hem de en iyisi. Eski dostların tekrar buluşmasını kutlamamıza sanırım itiraz etmezsin. Sarı Sakal, Thompson, Charlie, McKell. Evet, bütün diğerleri de burada. Ayyaş Roy, Ramon, Trujillo, hay Allah. Ne kadar iyi. Döndünüz, hepiniz döndünüz demek. Tabii biz bir kez daha yaptıkların için sana teşekkür etmeye geldik. Walter Johnny, Boston Jack. Koca Dok, sen de buradasın ha? Bakıyorum göbeğin yerinde. Göbek mi? Hepsi adale bunun. Sen de değişmemişsin Jim. Yine her zamanki gibi zayıfsın. Seni geçebilmek için Zagor ha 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 ha. Son yarışın rövanşını yapacağız seninle. Hey, ben de buradayım. İyi yumruktu. Vay canına, amma uçtu. Hay Allah, bu yumruğu ancak bir kişi vurabilir. Rokas, ta kendisi. Senden başkası olamazdı zaten. Ha ha ha, seni gördüğüme sevindim Zagor. Mesafeyi ölçün beyler, bu sefer bir rekor kırdım galiba. 1, 2, 3, 4, 1 karış, 2 karış ve 2 parmak. 4 metre 45 santim esaslı uçmuş Zagor ile Rokas arasında ezeli yarışmada bir rekor bu. Yippi yaşasın. Ya demek öyle. 4 metre 40 santim ha. 45 santim dostum. Ha ha ha. Şimdi sıra sende. Ama bu kez başaracağını sanmıyorum.
Orası belli olmaz Rokas. Hem de hiç. Bir, iki, of, of. Ve 3 karış. 4 metre 65 santim. Yine Zagor kazandı. Yippi! Yaşa Zagor! Gayret Rokas, haydi kalk. Üzülme, bir dahaki sefere sen kazanırsın. Şimdi güzel bir şenlik yapalım. Şenlik mi? Neden olmasın, gerekli her şey var. İçkiler senden, yemekler benden. Son avladığım geyiği kızartabiliriz. Müzik de benden beyler. Yahu! Aferin sarı oğlan, biraz neşelendir bizi. Sevgilimin saçları pırasa gibidir uçları. Ha ha ha, mükemmel. Tıpkı yıllar toplantılarımıza benziyor. Doğru, bu buluşmayı bir povvank olarak kabul edebiliriz. Bu arada ufak işler de yapabiliriz. İyi fikir, teklifinizi yapın bakalım. Satılık malı olan çıkarsın. Bende çalışır durumda bir tüfek var. İsveç çeliğinden yapılmış 4 yeni baltam var. Kim ister? Geyik derisi pantolon isteyen varsa beri gelsin. Pantolonuna 3 dolar veririm Buker amca. 4 dolar. Senin baltana 2 kunduz derisi veriyorum. Babit. Hareketli satışlar böyle zamanda başlar. Bazen çatılır kaşlar, cesarete atılır taşlar. Hey çocuklar, ben de katılabilir miyim size? Bu elbette Çiko ama senin satacak neyin var ki? Öyle her şeyiniz kulübenizle birlikte mahvoldu. Yoksa gömleğini mi satacaksın? Ha ha ha. Hi hi hi. Şimdi görürsün. Hepiniz hayret edeceksiniz. Çok değerli bir şeyi açık artırmaya koyuyorum. Pek az kişi buna sahiptir. Son derece nadide bir parça. Ama dostlarım için 100 dolar karşılığında ondan vazgeçebilirim. Şimdi dikkat. 1, 2.
Ve 3, işte bizzat Cumhurbaşkanı'nın armağan ettiği madalya. Vay canına. Hay Allah, iyi, iyi parça. Altın gibi parlıyor. Hi hi hi, gibisi fazla. Altın tabii, saf altın. Topraklarınızdan çıkan altından yapılmış. Evet, 100 dolarla açıyorum. Artırım var mı? Bir göz atabilir miyim? Elbette üzerinde savaş tanrıçasının kabartması var. Çıplak bir kahramana defne dalından taç giydiriyor. Gökyüzünde trompet çalan küçük melekler uçuyor. Resmin altında da savaş şehitlerini temsil eden ve mezarlarından çıkan bir genç var. 80, 80 dolar mı? Ne biçim artırma bu? 100 dolarla açtığımı söyledim demin. Galiba anlaşamadık Çiko. 80 derken 80 sent demek istemiştim. Ne? Şerefli bir değeri olan altın madalya için 80 sent ha? Ben yerinde olsam ona altın demezdim. Zira bronz o. Bu bronz mu? Evet, Çiko, 80 sentlik teklifimi tekrarlıyorum. 85 sent. Biraz daha artırıyorum. 90, 90 sent ve bir de çakı. Gulp. 95 sent, 95 sent ve 3 tane zoka. Allah kahrbela. Ne günlere kaldık yahu. Bronza altın diye bronzu yutturuyorlar adama. Artık kimseye güvenemiyorum insan. Ha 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 ha. Bu maceranın sonu. Zagor, Çiko iş başında. Yeni macera. Darkwood bataklığındaki küçük adada kulübenin yapımı biraz yavaş ilerliyordu. Bunun sebebini anlamak hiç de zor değildi. Binlerce yıl önce Mısır'da yapılan mabetler bugün hala dimdik ayakta geleceğe meydan okuyorlar. Rivayet edildiğine göre bunları yapmak için birçok işçi 30 yıl canını dişine takarak çalışmışlar. Ben de bir işçiyim ama inanın bana evimi neşe içinde çalışarak birkaç saat içinde bitirdim.
Nasıl gidiyor mühendis bey? Saçma sapan sözlerinle durmadan beni meşgul etmesen daha iyi gidecek. Fiu, bugün de hava ne kadar sıcak. Bir an önce şu damı kapatırsam hiç olmazsa gölge yapar. Bir iki destek çakıp orta direği sağlamlaştırmak Çiko. Bu arada ben de yüzümü yıkayıp serinleyeyim. Baş üstüne mühendis bey. Gözüm keskin sağlamdır. Bileyim ne var ki zamanında gelsin yemeğim. Aman dikkat Çiko, desteği sağlam çak. Merak etme, dört vuruşta işi tamamdır. Bana kalırsa iki esaslı vuruş bile yeter. Hatta kuvvetli ve isabetli tek darbe de kafi. İşte böyle. Ay Allah, galiba ilkini pek iyi ayarlayamadım ama eminim bu sefer. Devamı gelecek sayıda.